Merhaba arkadaşlar. Ben Demirkan. Yanımda kuzenim Gökçesu var.
Merhaba. Merhabalar arkadaşlar. Ben Gökçesu.
Şu anda o da video çekiyor.
Şu an kuzenim Demirkan yanımda ve o da video çekiyor.
<laughs>
Ee, şimdi bugün tamamlayamadığımız Slendrina'yı daha dürüst, doğru düzgün bir şekilde oynayabileceğiz.
Evet, ben şimdi Eyes oynayacağım.
Ben Slendrina oynayacağım ama bu sefer cidden şey olmayacak.
Korku oyunu. Medium açma çok.
Boş ver.
Ay, Slendrina'nın suratı var. Neyse, hadi oyuna başlayalım. Başlamadan önce ben şunu kasual almak istiyorum. Alamadım. Heh. Ses de kıs biraz. Hadi oyna.
Tamam bekle.
Ee, hadi hadi hadi. on iki tane o torba falan toplayacakmış.
Evet, şimdi başladık.
Hadi neyse.
Ben bu tarafa gideceğim. Gidemedim. Neden gidemedim? Heh, gittim.
Şu anda anneannemiz yan, yanımızda geldi, içeri girdi.
Ama çıkacak.
Ki çık, çıkmıştı. Hadi neyse.
Şimdi ben bu tarafa döneceğim ve ne gördüm?
Bakalım.
Kitap gördüm. Çok güzel kitap gördüm. Mis gibi çok güzel. Mü- müthiş bir şey bu. Açılmıyor. Neden? Gel. Nasıl alacağım ben bu kitabı? Tövbe tövbe, biraz uzaklaştırayım şimdi. Çıktı.
Ay, ay.
Ağza bak lan.
Ağza bak ağza, sanki bir mağaza.
Bunu bir daha yapma lütfen.
Hı, espri yapamadığımı biliyorum.
Reklamına.
Oha Gökçesi.
Şimdi bu tipli adamları izleyeceğiz.
Ben bir tane e, kasa buldum. Onun içinde de bir şey var ama açamadım.
Arkadaşlar eğer isterseniz bu oyunu da indirip oynayabilirim.
Of, güzel bir şekilde gitmiyoruz. Hem de hiç güzel değil. Burada başka kapı, kapı yok mu? Anam. Uuu. Heh, hadi şarkı dinleyelim. Dur.
O şarkı cidden çok kötü. Açma. Hı, bunda bir ses var.
Sen bir daha şarkı çalma.
Bence de bak, ben sana söylüyorum ama dinlemiyorsun ki beni.
<laughs>
Birazcık olsa da dinlesen yani. Şuraya hiç girmedim. Buraya girmek istiyorum.
Ben de şu anda göz arıyorum.
Ha, burada şeyler bulabilirim.
Hmm.
Biz şu an çadır kurmuş vaziyetteyiz ve çok karanlık.
Anam.
Ya ben neden kitapları alamıyorum?
Neden? Ah. Göz buldum. Ve onun gözünden şu anda izliyorum.
Aldım. Aldım, kitapları aldım. No no no.
O burada. Ah, tamam. Ben de buradayım ve burada bir sürü torba var.
Bu torbalarla ne yapacağımızı sorarsanız arkadaşlar, e, asıl bunlarla kaçacağız.
Geliyorsun. O nasıl bir nefes?
Anam, anam. Gördüm ya. Gördüm. Resmen ona doğru koştum. Gel arkadaşım diye ona doğru koştum. Gökçe böyle hiç güzel olmuyor.
Ay, nefes alamıyorum.
Bence biz çıkalım.
Bence de.
Arkadaşlar biz videoyu durduralım çünkü burada da çok ışık var. Gözükmeyebilir. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar tekrar e, birlikteyiz. Hatırlarsanız yemişti o şahıs bizi. A denilen şahıs.
Tövbe ya. Buradan böyle dönmekten hiç hoşlanmıyor.
Evet, Gökçe da Slendrina oynuyor ve şu anda kesin karşı, karşısına gülümseyerek ve ooo yapar.
Çok gülümsüyor ya, çok gülümsüyor. Bayağı gülümsüyor.
Evet evet yapacak gibi geliyor. Neyse hadi. Biz tekrar oynayacağız.
Allah aşkına çıkmak zorunda harbiden ya. Ya of ya.
Çıkmaz sokağa mı geldin?
Evet dönüyorum.
Dönme. Dönme, arkanda o var.
Allah ben olsun. Aa yokmuş.
Olsun evet. Yokmuş hakikaten. Neyse. Ah! Ağaca kafam sıkıştı.
Uzun süredir oyunu oynuyorum ve gelmedi. Cibiliyetsiz. Şimdi bir de geliyormuş.
Sen bana cibiliyeti mi dedin diye. Evet.
Pislik karı. Dönüyorum. Bak öldürme bak ben daha çocuğum. Biraz vicdanın olsun.
Ben de ben de merdivenin altından geçtim.
Üf, kesin burası da çıkmaz sokak olacak falan filan.
Ya o
Evet çıkmaz sokak, ben şuraya gideyim.
öyle çok uzun koridorlar olduğu zaman oralar çıkmaz sokak olur.
Girmiyor.
Girmiyor mu?
Kilitliymiş.
Ha, kilitli.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkamı dönüyorum hadi.
Dönme dönme.
Aa! Ya keşke dönmesek. Çıkmaz sokağa geldik.
Sana dönme dedim işte. Sen neden dönüyorsun ya?
Bilmiyorum.
Aa. Bir laf anlatamıyorum ya. <laughs>
Her neyse ben e, bu bölümde Slendrina'nın serisini bitireceğim. Şimdi Hard'da değil, Hard'da geçen oynamıştık. İlk bölümde o çok kötüydü. <laughs> Birden karşıma çıktı ve ben de korkudan oynayamadım. Ondan dolayı şimdi e, Slendrina'yı bitireceğiz. Ace'de oynayacağım.
Sen bitirdin.
Bir dahaki şeyde Ice oynayacağım.
Ben indiremem.
Onda şey yapacağız. Nasıl olduğuna bakacağız. Daha sonrası da bilmiyorum daha sonra ne olacağını. Şu an belli değil. Oha, kapı direkt baktığında açıldı. Büyülü müyüm neyim ya? Kitap. Hah, bir tane kitabımız oldu.
Hah, göz buldum. Tamam. Bakalım. Aa, bak aşağı.
Hıyar açan çocuğa bağlama Demirkan.
<laughs> Hıyar ne?
Biliyor mu?
Hayır. Gülmüyor da. Ee, iyi ki aşağı inmemişim çünkü aşağıdan geliyormuş zaten. Gözle onu gördüm.
Ne güzel.
Ya biz kesin öldük.
Ben bu sefer hiç buraları sapmadan dümdüz gideceğim çünkü burası çıkmaz sokak. O taraf yani, burası değil.
Ya değilmiş. Çıkma sokak değil.
Hayır, öbür taraf, burası değil.
Ha.
Ne oldu? Işıklar kapandı. Kahretsin, ışıklar kapandı. Anahtar kapandı. Ay tövbe tövbe.
Ay.
Tipe bak, gözlere bak. Birden altından çıktı. O nasıl bir surattır ya Rabbi.
Sen kaka mı yaptın? Allah! Ya yukarıdan geliyormuş Şerafettin Tosbağası.
Gitmek istemiyorum.
Öf.
Öf, kesin karşıma çıkacak demiştim.
<laughs> Neyse.
Tamam tamam hadi cıvıtma hadi.
Bu bölümü de burada bitiriyorum arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarz oy- oyunların gelmesini istiyorsa, istiyorsanız ha?
İstemiyorum. Ben sana demedim.
<laughs> İstiyorsanız videoyu beğenmeyi ve en önemlisi olan kanalıma abone, abone ab, bunu hiç söyleyemiyorum işte.
Abone.
Abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler.